on beş Temmuz darbesinden sonra bu bize bir Allah'ın lütfudur diye açıklamalar yaptılar. Ki pandemiyi bile Allah'ın lütfu olarak herhalde görüyorlar. Ee, bizde de hekim arkadaşlarımızın bir kısmı mahkeme kararıyla döndü. Tabii hekimlerin şöyle bir avantajı oldu. Sonuçta özel sektörde bir kısım iş buldular. Hani mikrofon ıslanmadıkça sorun yok. Ee, özel sektörde iş bulma imkanları oldu. İş yeri hekimliğine geçenler oldu değil mi Özgür? Ee, sertifikalarıyla. Hatta bir kısmının sertifikaları süreç içerisinde verilmedi. Halen daha bildiğim kadar sertifikalarını alamayan arkadaşlar oldu.
Yenilemiyorlar galiba.
Sizler de platformda muhtemelen bunları konuşuyorsunuzdur, tartışıyorsunuzdur. Ve yine başka bir süreç başladı. Bu Temmuz otuz bir Temmuz'da bir yasayı bir yıl daha uzattılar. O halin otuz beş işte K H K'nın otuz beşinci hükmünü ve bu sefer üçer beşer onar böyle kırmaya başladılar. İşte en son örneği biliyorsunuz. Onlar aslında beş kişi değil. Ee, sayıca tam bilemiyoruz çünkü illerden sayı isteyeceğiz. Ee, ama şu ana kadar bize ulaşan sayı yedi isim olarak. Yani son sadece böyle bir on on beş gün içinde ilişiği kesilen, hiçbir mahkeme kararı olmadan, disiplin şeyi olmadan, işte hepiniz biliyorsunuz iki bin beş yüz kırk yedi ya da altı yüz elli yedi. Değil mi? Hepsinin hükümleri var. Yani bir devlet memurluğundan nasıl bir kişi şey yapılır? İşte disiplin soruşturmaları veya yüz kızartıcı suçlar, adli kararlar değil mi? Ama bunlara hiç gerek kalmadan bir abuk subuk bir kurul, artık o kurulda nasıl oluşuyor kurumlarda, Diyanet İşleri'nde, Sağlık Bakanlığı'nda, Milli Eğitim'de o kurullar kimlerdir, nasıl çalışır belli değil.
Kurum, kurul kanaati.
Birdenbire bir yazı geliyor. Üstelik açıklayıcı bir şey de yok. Öyle kısa bir paragraf. İşte falan maddenin hükmünce ilişkinize son verilmiştir. Gitsin mahkemede aklansın. Bu çok klasik bir despot devlet anlayışı. Biz sizi suçlayalım, siz kendinizi aklayın. İyi de yani suçun unsurunu ortaya koy.
Suçlu olduğunu ispatladı.
Suçun unsurunu ortaya koy, biz de bilelim ki suçumuz bu. Dünyada hukukun işlediği, hukuk normal evrensel hukuk normlarının işlediği ülkelerde olabilecek faaliyetler değildir bunlar. Devletler tarafından böyle şeyler yapılamaz. O ancak biz sizi Avrupa Birliği'ne götüreceğiz deyip bir trene bindirip Afrika'nın ortasında indiren bir hükümete yakışır uygulama. Maalesef bizi kaldırdılar, diktatörlüğün ortasına götürdüler. Bunlar diktatörcü uygulamalar. Söylenen rakamlar yüz altmış iki bin rakama aileleriyle birlikte hesaplandığında ne kadar mağduriyetin olduğunu ve yine dolaylı olarak toplumun ne kadar etkilediği, biraz önceki örneklerden de onu gördük. Çünkü onları da kullanarak diğer emeği ucuzlatan kapitalizmin faaliyetleri var. Bunu Kanun hükmünde kararnamelerle ya da şuyla buyla e, herhangi bir adli hüküm olmaksızın, altı yüz elli yedi, iki bin beş yüz kırk yedi gibi yasalarla herhangi bir disiplin soruşturması olmaksızın bu tip muallak cezaların verilmesi tamamıyla çağ dışıdır ve diktatörlüklere has bir uygulamadır. Bunu belirtmek isteriz.
Demokratik Kitle Örgütüsünüz. Ee, bu süreci takip ediyorsunuz biliyorum. En son sizin yine SES ve sizin üyeniz e, bu süreçten dolayı iki üç gün önce ihraç edildi. Biz meseleye, ben Eğitim Sen üyesiyim, KESK üyesiyim. dört bin beş yüz Eğitim Sen KESK üyesi ihraçtı bu süreçte. Ama mesele öyle bir hale gelmiş ki yüz elli iki bin kişilik devasa bir kitle var. Yani dünya tarihinde görülmemiş bir şey. Ve insanlar sivil ölüme maruz bırakılmış, bir izolasyona vebalı gibi davranılıyor. Biz üç yıl önce karma olan, yani içinde solcuların, sosyalistlerin, mütedeyinlerin, herkesin olduğu hak temelli bir platform kurduk. K H K Platformları Birliği olarak. Burada gerekçemiz şuydu. Örneğin ben KESK üyesi olarak, KESK kendi üyeleriyle sınırlı bir mücadele yürütür. Yani Türk Tabipler Birliği'nin öncelikli şeyi tabii ki kendi üyelerinin haklarını savunmak. Çünkü oradan aidat alıyor. Tabii ki toplum hizmeti yapacak ama KESK için de aynı şey geçerli. Ama ortada başka bir şey vardı. Biz İnsan Hakları Derneği üzerinden böyle bir platform kurduk. Şimdi ateş düştüğü yeri yakmaması lazım normalde. Benim kendi siyasal düşünceme göre böyle. Yani bir bedel ödenmişse, ki ben barış, demokrasi, parasız eğitim, para, e, demokratik eğitim mücadelesi verdim. Bu mücadeleyi kendim için vermedim. Sonuç olarak bu ülkenin, ülke için verdim. Ama o hale geldi ki ateş düştüğü yeri yaktı. Dolayısıyla biz de e, şöyle bir karar aldık. Cumhuriyet Halk Partisi ile bir görüşme yaptık. Bu meseleyle ilgili taleplerimizi söyledik. Sonra diğer partiler, A K P ve M H P dışındaki tüm partilere gidip dün üç partiyi ziyaret ettik. Sizden sonra üç partiyi daha ziyaret edeceğiz. E, taleplerimizi, bu meselenin siyasi bir mesele olduğunu, biz bir siyasi kararla ihraç edildik. Çözümünün de siyasi bir kararla olması gerektiğini düşünüyoruz.
Benim abim askeri tabip, e, GATA mezunu. E, kendisi iki bin on dört yılında mezun oldu. E, iki yıl zorunlu hizmete gitti Kıbrıs'a ve bu süreçte, e, biyokimya uzmanlığını kazandı. Fakat onu darbeden sonra göreve başlatmadılar, uzmanlığına başlatmadılar. E, pratisyen hekim olarak Şırnak'a gönderdiler, Suriye'ye gönderdiler, bütün operasyonlarda görevlendirdiler. En son Hatay.
Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Orada güvenilir ama işlerde güvenilir değil.
Tam onu söylüyorum. Çok güvenilir bir adam. Sınır dışı operasyonlara gidiyor. En tehlikeli, en, e, özel güvenlik gerektiren operasyonlarda çalışıyor. Ama uzmanlığı yapmak, yapmak için yeterince güvenilir değil.
E, bu şekilde üç yıl kadar e, çalışmak zorunda kaldı. Uzmanlığa başlatmadılar. Sonra dava süreci başlattı. Dediler ki senin bir soruşturman varmış, o yüzden seni başlatmıyoruz. En son işte soruşturma neymiş öğrendi vesaire derken soruşturma kapatıldı. Biyokimya uzmanlığına başlayabildi yıllar sonra. üç ay sonra açığa aldılar. Dediler ki işte senin kardeşin ihraç, işte senin sıkıntın var. Hemen açığa alındı. Sonra akabinde ihraç edildi. Ee, ve bu e, bu şekilde ihraç olan doktorlar şey yapamıyor. Mesela T U S sınavına girip e, uzmanlık yapamıyorlar normal devlet hastanelerinde. Şimdi biz e, doktora yapabiliyoruz, bir üniversitede yüksek lisans yapabiliyoruz. Ama uzmanlık da bir eğitim değil mi hocam? Ama onlar yapamıyorlar. Devlet hastanelerinde uzmanlık eğitimini alamıyorlar.
Bizim tabii son zamanda karşılaştığımız diğer bir sorun. Örneğin geçtiğimiz yıl on bin beş yüz mezun vermişiz. Bunların bini yurt dışını tercih etmiş. Artık yüzde on hekimimiz Türkiye'de gelecek göremediği için kaçıyor.
Evet.
Ee, bu buna neden oldu. Yani aslında buzdağının görünen kısmı, sizin bu yüz altmış iki bin rakamı buzdağının görünen kısmı on iki Eylül'de bile benim bildiğim kadarıyla bin dört yüz ikiliklerin sayısı dört bin dokuz yüz kişi miydi?
Tabii ki. Görülmedi böyle bir şey. O civarda, evet. O civarda.
Hiç kıyaslanamaz. Yani on iki Eylül'ün şeyiyle bile askeri, o zamanlar yine hakimler vardı.
Ben yaşadım orada. Ben yaşadım, mahkemeye gidebildim. Ee, adil yargılanma on iki Eylül faşist cuntasında o da yani.
Evet.
Sıkı yönetim döneminde gittik. Mahkeme adam insan gibi davrandı. Şimdi hiçbir şekilde biz beş yıldan beri ben komisyonda bekliyorum.
Evet.
Ne en ufak bir soruşturmam yok. Komisyon hala incelemede diyor.
Şu ana kadar komisyon kaç karar verdi? Yüz, yani
dokuz bin kişi kaldı yüz yirmi altı binden.
ha, başvuranların öbür otuz altı binde diyorsun zaten ya umutsuzluktan başvurmadı ya vefat etti.
Aşağı yukarı yüzde seksen yedisi red. Tabii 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 tabii.
Ama ben öğretmenim mesela. Özel sektörde bana çalışma izni yok. Kendi mesleğimi yapamıyorum. E, K H K'lı olduğum için e, pasaport yasağım var. E, adli soruşturma, yani ben takipsizlik aldım ama adli soruşturma geçiren arkadaşların hala o pasaport yasakları devam ediyor. E, yurt dışına çıkalım diyoruz, diyoruz. Hani burada bize bir mesleğimizle ilgili iş yaptırmıyorsunuz. Yurt dışına çıkalım. E, ona da izin yok. Yani özel sektöre zaten bir baskı var. Hani kendi mesleğimizin dışındaki özel sektöre de baskı var. K H K'lıları işe almayın. Ve e, bir kod çıkıyor sigorta kuru, S G K kurumuna girdikleri zaman bizim sigortalarımızı bir kod çıkıyor ve orada sizin K H K'lı olduğunuz belli oluyor. E ister istemez o baskıdan dolayı patronlar işe almak istemiyor. Yani biz sivil ölüme terk edildik kendi ülkemizde. E, biz Suriyeli'den daha da aşağıdayız. Sosyal yardım e, almak isteyen arkadaşlar ya da alanların sosyal yardımları kesiliyor, verilmiyor. Yani e, bu şekilde hani K H K'lar toplumdan tamamen dışlandı. Zaten terörist yaftasıyla suçlandığınız için komşunuz size selam vermiyor, akrabanız aram-, arayamıyor, korkuyor. Yani ihraç olduk. Okulumdan bilmiyorum. Beni, beni arayan hiç olmadı. Arkadaşları da olmuş mudur zannetmiyorum.
Korkuyorlar yani insanlara bir korku, baskı uyguladıkları için bizimle görüşmeye korkuyorlar. Ha, biz ilk başta şunu bekledik açıkçası. Bu bir, çok büyük bir hukuksuzluk. Bu kadar insanın bir gecede terörist ilan edilmesi, işinden edilmesi. Ee, ben bu hukuksuzluktan dönülecek, yani yakın bir zamanda dönülecek diye umut ettik. Ama baktık ki bu iş işten çıkartmanın da üzerine çıkmaya başladı. İnsanları hapse koymaya başladılar. Kanunda suç olmayan sebeplerle. E, sen, ben sendika üyesiymişim ama on beş Temmuz'da benim maaşıma devlet onun parasını yatırıyor. Madem bu sendika suçlu, ta on beş Temmuz gününe kadar neden açık, neden açık durdu yani?
Darbeden bir gün önce, evet.
Tabii. Aynı şey banka için de geçerli, aynı şey diğer işler için de geçerli.
Evet, adil yargılama zaten hiçbir şekilde yok.
Yani
Ben, e, OHAL komisyonundan cevabım gelene kadar neden ihraç olduğumu bil-, bilmiyordum yani. Dört tane kriter vardı gelen cevapta. E, Bankasya'da iki yüz T L para, iki yüz T L, o da T M S F'ye devrinden sonra bakın. E, çocuğumun okula gitmesi, e, derneğe bağış yapmış olmam ve sendika üyeliği. Ben red aldım. E, takipsizlik almama rağmen adli olarak OHAL komisyonundan red geldi. Şu an Danıştay'da. E, şimdi bu şekilde hani ilerleyen bir süreç var. Benim kriterlerime bir başka hakim ya da savcı ceza veriyor.